Ana haber devam ediyor. Bu bölüme sıcak bir gelişmeyle başlıyoruz. Ekranlarınıza da yansıdı. Trabzonspor'un Aytemiz Alanyaspor karşısında mücadele edeceği on bir belli oldu. Saat yirmi birde başlayacak mücadelede Trabzonspor'un kadrosu şöyle: Uğurcan, Kampi, Macit Hüseyin'i, Pereira, Novak, Abdülkadir Parmak, Guilherme, Ndiaye, Ekuban, Abdülkadir Ömür ve Sörloth on bir ile sahaya çıkacak Trabzonspor. İşte dizilişte ekranlarınızda kalede Uğurcan var Trabzonspor'un kalesinde, Hüseyin'i ve Kampi, stoper ikilisi Pereira ve Novak defans dörtlüsünü tamamlayacak. Bordo Mavili takımda Abdülkadir Parmak ve Ndiaye önlerinde, sağda Abdülkadir Ömür, sol tarafta Ekuban, santrafor bölgesinde ise Alexander Sörloth forma giyecek Bordo Mavili takımda. Alanyaspor'un on birini de sizlerle paylaşalım. Ev sahibi takım Aytemiz Alanyaspor'un on biri de belli oldu. Marafona var Alanyaspor'un kalesinde sevgili seyirciler. Bu karşılaşmada Zevelas ve Kolker stoperler, Bayano ve N'Sakala sağ ve solda görev yapacak. Ceyhun ve Salih önlerinde, Efecan, Bakasetas, Junior Fernandes ve Santrafor'da Papis Cisse forma giyecek. Trabzonspor karşısında Aytemiz Alanyaspor'da teknik direktör Erol Bulut. Trabzonspor karşılaşması da saat yirmi birde başlayacak mücadelede bu on biri sahaya sürüyor. Aytemiz Alanyaspor Trabzonspor karşılaşmasına dair gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Birazdan da kameralarımızı Alanya'ya maçın oynanacağı stada çevireceğiz.